Bir evlat çok sinirli olduğu için arkadaşı olmuyor. Babası da diyor ki oğlum diyor sen öfkene hakim olamıyorsun. Sana diyor bundan sonra her öfkelendiğin zaman için şu kapıya bir tane çivi çakmanı söylüyorum. Hocam çocuk ilk gün tam otuz yedi çivi çakıyor oraya. Gün geçiyor, çivi sayısı azalıyor. Çaktıkça çakıyor, çaktıkça çakıyor. Sonra bakıyor ki artık hiç çivi çakmıyor. Diyor ki baba diyor ben öfkemi artık yendim. Tamam diyor ben artık hiç çivi çakmıyorum. Tamam evladım. O zaman senden şunu istiyorum. Öfkeni yendiğin her gün oradan bir tane çivi çıkarmanı istiyorum. Tamam babacığım diyor. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün derken artık kapıda hiçbir çivi kalmıyor. Ve gelip babasına diyor ki babacığım diyor ben diyor bütün çivileri söktüm orada. Hiçbir çivi kalmadı. Tamam oğlum gel bakayım. Bak şimdi şu kapıya. Ne görüyorsun? Kapı eskisi gibi mi? Değil babacığım. Delik deşik.
Ya.
İşte diyor oğlum diyor bak öfkelendiğin zaman insanlara bir şey söylediğinde o insanların da kalbinde o öfkeyle söylediğin söz bir yara bırakır. Ondan sonra istediğin kadar özür dile yine de eski haline almaz. Elbet bir iz kalır. Bu izin kalmaması için aslında biz öfkeli anımızda nefsimizi hakim